Elhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul Her canlı ölümü tadacaktır. Ölümü tadacaktır. Ali İmran suresi 185. ayet böyle başlıyor. Her canlı, Her canlı ölümü tadacaktır. O innema tuwaffawna ujurakum yawm al Kıyamet günü karşılığınızı bulacaksınız. Femen men zuhziha al wa udkhila cennete faqad fas. Kim ateşten sıyrılır cennete girerse kazanan odur. Öleceksiniz. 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 Karşılık, bulacaksınız. Karşılık bulacaksınız. Ateşten kurtulursanız, Ateşten kurtulursanız kazanacaksınız. Omal hayatı dünya illa metağul Dünya hayatı basit bir aldanıştan başka bir şey değildir. Allahu ekber. Allah-u ekber. Cehennem, cennet. Bundan önce halletmeniz gereken şey ne? Dünyanın sizi kasıp kavurması. Dünya barikatını geçmeden cennet yok açın gözünüzü sırat köprüsü dünyada başlıyor diyor Allah ve men hayatü dünya illa meta'ul gurur nokta 185. ayet bitti ama Allah'ın Allah sözü, Allah sözü bitmedi le tublevunne fi emvalikum ve enfusikum sizin mallarınız ve canlarınızda sınamalar yapacağız Hasır olun. hazır olun kim sırattan geçerse buyurmuştu ya Rabbim devam ediyor. Mallarınız ve canlarınızda hazır olun. Ve bitmedi. Ve la tesmeun min al-ladin aootul min qablikum, o min al-ladin kesira. Ve müşriklerden, Hristiyanlardan, Yahudilerden pek çok propaganda dinleyeceksiniz. Hazır olun Allah. Ne buyurmuştu Rabbim? Herkes ölecek, çare yok. Herkes karşılığını muhakkak bulacak. Cehennem ateşinden kurtulan cennete girecek. Bütün bunlar için bilin ki dünya hayatı bir tuzaktır. Muhakkak mallarınız ve canlarınız tehdit konusu olacak. Ve müşriklerden, kafirlerden sürekli propaganda dinleyeceksiniz. Allah görecek. Canın tehlikedeyken şehadete hazır mısın görecek. Malını Allah yolunda infak edip edemediğini görecek. Bitmedi ama. Ve müşrikler senin dinine sataşırken İslam'da kol kesiliyor. Zinaya şöyle ceza veriliyor. Haklara, hürriyetlere aykırı bu ne biçim İslam? Kabadır diyecekler. Eriyip erimeyen bir imanın olduğunu da görecek Allah çare yok. Çare yok. Ve in ve Dayanabilirseniz Takvanız bozulmazsa Fe inne zâlike min umur Büyük adamların işleri Büyük adamları bunlardır, bunlardır işte Ra'd işte. işte. Ra suresinin 21. ayetini dinleyelim kardeşlerim Vellezîne yasılûne ma bi <Sessizlik> en yusal Allah'ın dik durun dediği yerde dik duran kulları ve yakşevne rabbehum Rabbim Allah'tır Allah. diye dikkat edenler ve yakhafune su'el hisab kıyamette benim hesabım kötü olur diye endişe taşıyanlar vellezine sabaru ve dayanabilenler sabredenler ibtiğa vecihi rabbihim Rabbimin hatırı için diye sabredebilenler. Rabbimin hatırı diye bir derdi olanlar. Allah Allah Allah. Allah, var. Var. Allah var. Benim, Rabbim, Benim Allah'tır. Allah'tır. Rabbim Allah'tır. Onun hatırı vardır. Hatırı, vardır. hatırı vardır. O hatır için sabrediyorum, sabrediyorum diyenler. Sabrediyorum. diyenler. Sabrediyorum. diyenler. Sabrediyorum. diyenler. 20 sene eşinin çilesine bu niyetle, bu niyetle katlananlar. Çocuğunun katlanılmaz eziyetlerine karşı secde eder diye sabredenler. sabredenler. Allah'ın dik durun dediği yerde dik duranlar. dik duranlar. Rabbimden korkarım diyenler. Benim ahiretim var, hesabım var diyenler. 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 Rabbimin hatırı, Rabbimin için, hatırı sabrediyorum için sabrediyorum diyenler. Ve akamus salah ve namaz kılanlar. Ve enfekû mimma sırran ve alâniyeten toplu, Stoplu, gizli, açık infak edenler. Ve edraûne bil haseneti seyyiye Ellerinden, dillerinden bir kötülük çıktığı zaman bir Çırpınış içinde olanlar. Içinde olanlar. Ulaike lehum hukbeddar. Mutlu topraklar onların olacaktır. Cennet bunlarındır. Neresi bu mutlu diyar? Cennetu adnin. Adın cennetlerine Allah bunları koyacak. Ve man salaha min abaihim. Babaları ve dedelerinden işe yarar kim varsa onları da buluşturacağız. O ezvacihim, o ezvacihim ve eşleri, ve eşleri de, yanlarında de, yanlarında de yanlarında olacak. Ve zürriyatihim çocuklarını da, çocuklarını da, ayırmayacağız. da ayırmayacağız. Ama ve men Ama ve, men ve men Vel melâiketu aleyhim min kulli bab. Melekler, Melekler her taraftan kapıları açıp selamun aleyküm diyeceklerdir Allah buyuruyor. Ama niye? Bima sabartun. Şu dünyadaki sabrınızın karşılığı olan bu cennete hoş geldiniz diyeceklerdir. Diyecekler, diyecekler. diyecekler. Feniğ bu ne dağ. muhteşem bir güzellik, ne güzel bir sonuç güzel sizin bir sonuç için. için. Çağrıldığımız yerin sırrı bima sabartumdur. Sabretmenizin karşılığı olarak bulduğunuz bu sonuç size kutlu olsun ey cennet ahalisi diyecektir kardeşler Allah'ın vaadi haktır yüzde yüzden fazla haktır hakkı ve hakikati söyler Allah İşte Allah'ın Ali İmran suresindeki ve Ra'd suresindeki bize bildirdiği mesajı budur ve Allah bütün müminler olarak bizi çağırmıştır bu çağrıyı وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين